Merhaba değerli arkadaşlar, Mercedes G serisinin sorunlarından bahsedelim. G çok sağlam ve bazı istisnalar ve güvenilir motorlar dışında onlarca yıldır sadakatle hizmet vermiş bir araçtır. Elbette düzenli ve kaliteli servisle. Eski modellerde gövde ve şasinin korozyonu yaygındır. Yeni modeller korozyona karşı daha iyi korunur, hassas bölgeler ön camın alt kenarı, çamurluk, alt kapılar, eşikler ve şasi parçalarıdır. Korozyon, uygunsuz şekilde onarılan gövde parçalarından da etkilenir, bu nedenle mevcut durumunuzu kontrol ettiğinizden emin olun. Eski modellerde ön camda kontrol edilmelidir, ara sıra ön cama su girebilir. Sık sık engebeli arazi sürüşleri gövdeye ve güç aktarma organlarına zarar verir. Bir yarı yol evi satın almak uygun bir görsel kontrol gerektirir. Çeşitli hasarlara ve yağ sızıntılarına, çoğunlukla arka akstan, ön homokinetik eklemlerden gelen yağa odaklanmak gerekir. Daha yüksek gürültü seviyeleri ayrıca aşırı aşınmış mekanik şanzımanlardan da kaynaklanır. Eski otomatik şanzımanlarda yağ sızıntıları nadir değildir. Yeni yedi G Tronic otomatik şanzımanlarda kontrol ünitesinde sorun vardır. Şanzıman yağının her altmış bin kilometrede bir değiştirilmesi tavsiye edilir, bu karmaşık mekatroniklerin ve konvertörün ömrü için faydalıdır. Benzinli motorlar iyi güvenilirlikleriyle öne çıkarlar, sadece G üç yüz yirmi ve G beş yüz, M iki yüz yetmiş iki ve iki yüz yetmiş üç sorunludur. üç yüz elli T D'de silindir kapağı bazen kırılır, motor bloğu ise nadiren kırılır. Bu özellikle motor aşırı yüklenmesi veya tam gaz, soğuk motor veya soğutma arızası, sıvı sızıntısı veya devre dışı fan bağlantısı için geçerlidir. Daha fazla kullanılmış parça ile, motorun aşırı mekanik aşınmasıyla karşılaşmak mümkündür, bu da artan yağ tüketimi ve zor soğuk çalıştırma ile kendini gösterir. Enjeksiyon pompası arızaları üç yüz T D'de meydana gelir ki bu ucuz bir şey değildir çünkü çözümü uzman bir serviste pahalı bir tamirdir. üç yüz yirmi C D I ve üç yüz elli C D I bazen motor ısıtıcı rölesi çalışmaz ve araç çalışmaz. Ve daha yüksek kilometrede, servo motor arızası riski emme kanalı kontrol mekanizmasını artırır. Aşırı harcanmış veya hasarlı turboşarjlar çoğunlukla egzozdan gelen küçük atıklardan kaynaklanır. Aşırı aşınmış turboşarjlar daha yüksek motor yağı tüketimi, emme ağzına yağ girmesi, daha fazla yorgunluk, türbin ıslığı ve daha zayıf motor gücü ortaya çıkarır. Euro dört egzoz emisyon standardına uyan altı silindirli C D I dizeller, daha sık kısa sürüşler D P F filtresine zarar verir eğer bir motorla donatılmışsa. Ortalama tüketimi bir ila iki litre artırmanın yanı sıra, D P F'siz versiyona kıyasla, sürüşe karşı daha da hassastır. Standart olarak D P F içeren Euro beş motorlarda, tıkalı bir filtre ile ilgili zorluk önemli ölçüde daha azdır ve ayrıca ortalama tüketim biraz daha düşüktür.
En sorunlu olanı dört yüz C D I sekiz silindirli. Bu motoru etkileyen sorunların listesi uzun. En sık, tahrik mekanizması, enjektörler, aşırı turboşarj aşınması ve motor aşınması ile ilgili sorunlar var. Özellikle Common Rail enjektörlü dizel motorlarda enjektör aşınması sorunu, motorun aşırı dengesiz çalışması, soğukta daha zor çalıştırma veya daha düşük motor gücü ve daha yüksek güç tüketimi ile kendini gösterir. Eski dizel motorlarda motor yağı her on bin kilometrede bir değiştirilir. Benzinli ve dizel C D I motorlarda aralık her on beş bin kilometre veya bir yıldır. Ancak C D I motorlarda bile daha zorlu çalışma koşulları durumunda aralığın on bin kilometre azaltılması önerilir. Her altmış bin kilometrede bir otomatik şanzımandaki yağ değişir. Tüm motorlarda bakım gerektirmeyen tahrik zinciri vardır ve sadece gerektiğinde, aşırı aşınma, değiştirilmesi gerekir. Her altmış bin kilometrede bir kontrol edilir.